Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Ünvanı bir sigorta firmasında, şirketinde, büyükçe bir firma, risk müdürü. Şimdi hepimiz sigortanın ne olduğunu biliyoruz. Riskleri de biliyoruz. Ama riskleri ölçen, değerlendiren, biçimlendiren, hatta karar veren, bu risk midir, değil midir, bu gerçekten sigortaya konu mudur, değil midir diyen birisi var. Ya da birileri var. Onlar çünkü sanıyorum tek başına çalışmıyorlar. Birazdan soracağım kendisine. Bir grup halinde çalışıyorlar. Çünkü kurum ne kadar büyüdü, büyürse, büyüdükçe oradaki çalışan kişilerin, uzmanların sayısı da büyümeye başlıyor. Çünkü insanlarla uğraşıyorlar. Bunun insanların içinde iyileri var, kötüleri var, suistimal edenleri var, etmeyenleri var, masumları var, hain düşmanları var, bir sürü var. İşte var da var, o sırada uzman bir kişi, kişiler var. O kişiler de e, hem firma menfaatlerini koruyorlar, hem de insanların menfaatlerini koruyorlar. Oysa ki burada temel, temel insanların menfaatleridir, doğru, ama orada iyi niyetli olmak, masum olmak gerekiyor. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
E, doğru tarif edebildim mi bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Oldukça güzel bir tarif.
E, şimdi siz risk müdürüsünüz. Yani direkt sigorta yapan kişi değilsiniz ama yapılmış sigortaların içindeki riskleri sorgulayan, soruşturan, yani hangi e, aşamalardan sonra bu e, olayın sizin sigortanız açısından ya da sigortalınız açısından risk haline geldiğini terazisini kuran kişisiniz. Doğru mu?
Doğrudur, evet.
Önce bir kendinizi tanıtın bize, sonra da konuya hemen dalalım.
Hı hı. Ee, çok teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, Murat Esen, bin dokuz yüz seksen bir Isparta doğumluyum. Ee, ilk ve orta dereceli eğitimimi İzmir'de tamamladım. Ee, dokuz Eylül Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. Ee, kariyerim çok büyük bir dönemi İzmir'de geçirdim.
Artık İzmirli olmuşsunuz.
Ee, yani hem lise dönemi, hem üniversite dönemi, hem daha sonrası yüksek lisans dönemi İzmirliyim diyebilirim e, gerçek anlamda. E, muhasebe finansman bölümünde de yüksek lisans yaptım. Çünkü yönetim ve kontrol noktalarına ilgim olduğu için böyle bir eğilimim olmuştu o dönemde.
Akademisyen olmayı düşünmediniz mi?
Düşündüm, son dakikaya kadar e, o noktada da ilerledim. E, başvurum da oldu, kadromuz da açılmıştı dokuz Eylül Üniversitesi'nde. İşletme bölümünde kalma durumum olacaktı.
O zaman tamamen İzmirli olacaktınız herhalde.
Evet, zaten e, kendim, eşim e, ve kendi ailem İzmir'de halen daha. E, orada bağımda da halen devam ediyor normal için, normal şartlarda. E, İzmir e, hayatını e, kariyerim için aslında bırakıp iki bin yedi yılında İstanbul'a geldim. İşletme e, bir özel bankada müfettiş olarak çalışmaya başladım.
E, müfettişlik mesleğinin gerekli incelemeler, soruşturmalar e, yürüttükten sonra oldukça, e, beni oldukça zorlayan bir iş olmuştu zamanında.
O da belalı bir iştir biliyorsunuz.
E, özellikle soruşturma kısmı e, hem mental açıdan sizi biraz zorlayan hem de çok iyi hazırlanmanız gereken bir noktaydı. E, o,
Yani biraz hafiye gibi iz sürmeniz gerekiyor değil mi? Doğru mu?
hem iyi oynamanız hem kötüyü oynamanız lazım. Biraz e, değişken bir yapısı var. Çünkü iki kişi genelde oluyorsunuz soruşturmalarda. Birisinin kendisine doğru çeken kişiyi açıklatmaya çalışan, birisinin de zorlayan, iten kişi olması gerekiyor. Dolayısıyla e, hem stresli hem biraz role play gerektiren e, ama e, aslına bakarsanız çok şey öğreten e, ama e, totale vurduğunuz zaman çok e, sizi de yoran bir süreç oluyor soruşturmalar yapmak.
Peki başlangıç noktasında böyle bir süreci bekliyor muydunuz siz? Yani böyle bir yere doğru evrileceğinizi biliyordunuz ama yani mesela işte bankacılık, sonra sigortacılık.
Hı.
Yani e, bunu hiç hesaplamış mıydınız, düşünmüş müydünüz?
E, aslında bunu çok önceden planladım diyebilirim. E, ben e, lisedeyken e, normalde normal şartlarda Türkiye gerçeğinde ne, nasıl olur? Üniversiteye girersiniz, üniversitenin ya son senesinde ya da mezun olduğunuz dönem bir arayış içine girersiniz. Ne iş yapayım, nelerde olayım, nerede devam edeyim diye. Ben de biraz farklı oldu. Lisedeyken kariyer fuarları olmuştu, okul gezileri olmuştu. Onları biraz kendim için fırsata çevirdim açıkçası. Neleri yapabilirim, neleri yapamamı gördüm. E, analitik düşünmeyi sevdiğimi, sayıları sevdiğimi, e, sorgulamayı sevdiğimi fark ettim. Dolayısıyla bu mesleği zaten seçmek istiyordum o zamandan da. E, tabii dönem içerisinde kendinizi değerlendirmeniz, yenilemeniz gerekiyor. E, inceleme tarafında iletişim tarafımın da güçlü olduğunu gördüm daha sonrasında.
Mesela hukuku seçip de savcı olmadınız.
Evet.
Olsaydınız belki savcı olurdunuz.
Öyle kalırdık. En fazla avukat, savcı öyle devam ederdi. Bu e, bulunduğum pozisyonun en büyük özelliği de o zaten. Hem bir yerden kontrol eden taraftasınız, hem aynı zamanda da insanlarla iletişimi kuvvetli olup yönlendiren taraftasınız. Yani evet. Hem riski kontrol eden hem riski yöneten tarafta olmak e, aslında çok da güzel oluyor o açıdan baktığımız zaman.
Peki risk yönetiminin içinde olmak, yani muhtemelen e, sizin verdiğiniz verilere göre sigortacılıkta ya da bulunduğunuz firmada ted- gerekli tedbirler oluyor ya da önlemler oluyor. Yani aslına bakarsanız biraz belki de sigortacılığın genel kuralları var. Bir de yaşarken işleyişte oluşan kurallar da sürekli ekleniyor. Yani update ediyor, sürekli yeniliyor kendisini. Siz mesela böyle bir aşamada e, müdahaleleriniz oluyor mu?
E, oldukça fazla oluyor aslına bakarsanız. Çünkü sigortada özellikle risk yönetimi bölümü, e, üst yönetimin e, ilk, e, biraz önce ifade ettiğim safiye kısmı demiştiniz. Biraz benzer niteliktedir. Çünkü üst yönetimin vermiş olacağı tüm kararlarda Risk yönetiminden geçerek kararlarını verir. Sigortada şu noktalarda sıkıntılı mıyız? Ya da böyle bir riskle karşılaştığımız zaman bunu önlemek için ne gibi aksiyonlar öneriyoruz? E, stratejilerimizi nasıl belirlemeliyiz? E, durumumuz nasıl gidiyor? Gibi konular hep bizim alanımıza geldiği için e, oldukça önemli oluyor üst yönetim açısından, üst yönetim, üst yönetim bakış açısı açısından da. E, dolayısıyla e, evet, e, o açıdan önemli olduğunu düşünüyorum.
Mesela şimdi bir tane bir tane örnek vereyim. Mesela sigortacılıkta, özellikle mesela araç sigortasında, kaskoda ya da araç hasar sigortasında hiç eskiden şöyle bir kural yoktu. Yani işte dolu yağarsa kaportanızdaki çürükleri, şey eziklikleri e, sigorta kapsamına alıyoruz ya da almıyoruz. Yani terörü olabilir, yangın olabilir, e, e, halk olayları olabilir. Bunlar da özel prime, prime e, bağlı bildiğim kadarıyla. Ama mesela hiç akla gelir miydi işte dolu yağacak da ceviz büyüklüğünde kaportanın tepesini e, ezecek.
Aslında sigortacılık için evet olur. Çünkü e, bir senaryo çalışmaları yapılıyor belli dönemler içerisinde. E, stres testi adı veriliyor bundan sigortacılıkta. E, o normalde bir kritere oturtuluyor. Bu olayın gerçekleşme olasılığı budur. Eğer bu olay önemli bir olaysa onu e, poliçenize yansıtıyorlar zaten. Sorunuzdakine dönecek olursak, e, eskiden yoktu. E, dolu yağması çok önemli bir e, olasılık olarak görünmüyordu. Aslında Türkiye şartlarında görülmesi gerekiyordu normalde, yapılması gerekiyordu ama son otuz kırk yıllık periyodu kıyaslarsınız sigortacılıkta.
Evet.
Bunlar olmadığı için e, teminat klozuna girmemesi anlamına geliyordu. Ama son e, bu yaşanan vakalardan sonra özellikle e, önemli bir şekilde e, bütün klozlara girmeye başladı artık.
Mesela pandemi.
Hı hı.
Şimdi klozlarınızda var mıydı pandemi?
Yoktu e, ama e, acil durum diye bir madde vardı normalde. Acil durum maddesi birazcık daha genişletilmiş oldu. E, yani pandeminin etkileri, ne kadarlık bir e, prim gerektirdiği, e, ne kadarlık ek yük bindirdiği şirkete gibi konular, e, tabii teknik konular, daha çok teknik araştırmalara dayanan konular ama onların yapılması daha sonrasında gerçekleşti. Pandeminin etkileri hatta e, bitmiş olsa bile halen daha izlenmekte. Hani pandemik koşulları tekrar oluşursa ya da benzer bir koşul oluşursa.
Mesela şimdi yeni bir yeni bir virüsten bahsediyorlar.
Hı hı.
Kor- korona mı değil mi? Yani Covid mi değil mi belli değil ama ortada bir yerde <laughs> yani onun kılığına bürünmüş bir şekilde. Şimdi yeni bir pandemi oluşabilir ya da bundan sonra pandemiler oluşabilir. Yani ülkelerin e, çeşitli soğuk savaş modelleri, biçimleri vardır. Yani toplu tüfekle saldırmazsın da ya kültürüne saldırırsın ya da biyolojik varlığına saldırırsın.
Hı hı.
Yani bir virüs salarsın vesaire vesaire. Şimdi mesela yeni bir şey çıkmış. Ee, biraz güldüm ama Kehanet teorisyenlerine göre efendim uzaydan laserla ormanlara ışık şey ışın veriyorlarmış, yakıyorlarmış filan.
Hı, yani.
Şimdi bunların sayısı çoğaltılabilir. Yani bir sürü şey. Ama sigortacılar reel şeylerden anlarlar.
Hı hı.
Doğru mu? Yani ortada bir sonuç var mı?
Doğru.
Var. Zarar vermişim, vermiş. O zaman bunun karşılığı nedir? O tedavilerin gerçekleştirilmesi ya da hı hı. tazminatların ödenmesi filan gibi. Hı hı. Mesela siz olası senaryolarda böyle klozlar açabiliyor musunuz? Yani evet, gelecekte bizim on yıllık geleceğimizde ya da yirmi yıllık geleceğimizde şöyle bir şeyler de oluşabilir.
Hı hı.
Mesela aklıma geliyor yapay zeka. Yapay zekadan dolayı zarara uğramış bir insanın tazminatı, tazmini, gerçi sağlık sektörüyle ilgilisiniz ama e, nasıl öngörülebilir?
Hı hı. Sağlıklı. Hı hı.
Nasıl hayal edilebilir? Senaryo haline nasıl getirilebilir?
yirmi ya da otuz yıllık perspektifler çiziliyor normalde sigortacılıkta da. İzleyen yirmi yılda ya da otuz yılda ne gibi gelişmeler olabilir? Sağlık sektöründe yaşanacak gelişmeler ne, nasıl etkileyebilir? Kendi örneğimden gidecek olursak, sağlık sigortacılığından gidecek olursak ya da e, şu anda yapılmakta olan, örnek veriyorum, kirlenme e, ya da ısınma, ekonomik ısınma e, ya da çevre kirliliğinin artması nasıl etkileyebilir gibi konular üzerinde özellikle durulan konular zaten. E, ve bunlarla ilgili de bir simülasyon çalışmaları yapılıyor belli dönemlerde.
Evet.
E, yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl içerisinde bir örneklem veriliyor. Deniliyor ki ortaya çıkarsa, e, az olasılıkla ortaya çıkarsa bizim etki, bize etkisi, şirketimize ve işte ekonomiye etkisi genel olarak böyle olacak. Orta düzeyde ortaya çıkarsa bu olacak ve kesin kesin olarak çıkması yakınsa bu olacak şeklinde bir projeksiyon çizilip bunlar değerlendiriliyor zaten. Hani clause'lara son kullanıcıya yansıması biraz daha sonra oluyor belki ama e, bunlar yönetim açısından, yönetim bacağında yapının belirlenmesi açısından özellikle yapılan şeyler.
Şimdi bakın, ülke bu ülkede, yani Türkiye'de birçok şey bazen çok hızlı gelişiyor ve değişiyor. Bazen de zamana yayılmış bir şekilde değişiyor. Şimdi bir sigorta firması risk yönetiminde hangi kritere göre yürür? Yani hızlı gelişenlere mi yoksa yavaş gelişenlere göre mi yürür bilmiyorum. Mesela Brent petroldeki fiyat değişikliği direkt petrole ve işte pompalara, dolayısıyla ekmeğe, suya, içeceğe, her şeye yansıyabiliyor. Sağlık hizmetlerinde yansıyor. Şimdi bir sigorta e, poliçe oluşturduğu zaman bir e, kişiye bunların hepsini hesaplaması lazım, öngörmesi lazım. Yani evet. Eskiden bir liraya maliyeti varsa o e, poliçenin bir süre sonra iki liraya, iki buçuk liraya çıktığı ya da aniden fırladığı yerler olabilir, zamanlar olabilir. Hı. Amerika örneğine baktığınızda Amerika'da insanlar e, sağlık konusunda hayatlarını kaybediyorlar. Çünkü sigortaları yok.
Hı hı.
Dünya paralar. Mesela benim bir arkadaşım geçen telefon açtı. Rahatsızlanmış, hastaneye gitmiş. Doktor öyle bir bakmış, bin beş yüz dolar diyor. Şimdi bin beş yüz dolar Bizim Türkiye için iyi bir rakam. Orası için de iyi bir rakam.
Evet.
Ama bin beş yüz dolara sağlık sigortası olabilirsiniz herhalde. Öyle değil mi? Doğru mu?
Doğru olabilirsiniz. Bazı noktaları içine alabilirsiniz. Bu riskleri kapatıcı faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Ee, dediğiniz noktalar çok doğru. Ee, aslında öngörülemeyen noktalar da çok fazla oluyor sigortacılıkta. Ee, ve fiyatlamalara da birçok şey dahil edilmek durumunda kalıyor. Ee, örnek vermek gerekirse e, ufak bir enflasyon artışı bile tüm fiyatları, tüm ülkeyi tetiklediği için e, sigortacılıkta sağlık kısmında ne oluyor bunlar? E, girdi maliyetlerinin artması
Doktorların mesela ücretleri yüzde elli arttı biliyorsunuz geçenlerde.
ve bize direkt yansıdı teminat olarak onlar mesela. Örnek, örnek veriyorum.
Yansıdı değil mi?
Tabii dolaylı olarak yansıyor doğal olarak. Hem doktor ücretlerinin artması, e, sağlık, e, medikal e, üretim maliyetlerinin artmasını beraberinde getirdi. E, İlaçların bir kotası var, üst sınırları vardı, onların üzerine çıkılması gibi birçok nokta aslına bakarsanız etkiliyor ve bunlar belli periyotlarla analiz ediliyor.
İlaçlarda yüzde otuz beş zam geldi en son.
Yani e, şeyin içerisinde, sigorta birimimizin içinde bizim yaptığımız konu değil ama yapılıyor.
Yani ara zamlanmalar söz konusu mu?
Yapılıyor tabii ki. Yani şey gerekiyorsa, çok ciddi bir fiyatlanma gerekiyorsa müşterilere bilgi verilerek yapılıyor.
Şimdi bakın ben hemen başka bir şeyden örnek vereyim. Şimdi benim oğlum kolejde okuyor. Servis parasını ben peşin ödüyorum ayın başı, yılın başından.
Hı hı.
Arada bir şey <laughs> diyorlar ki ekstra şu kadar zam, U K M zam yaptı. Ee, size şu kadar para yansıttık. Ya diyorum ben peşin ödemedim.
Hı hı.
Sizle anlaşmadık mı bir sene? Yok diyor işte benzin, mazot fiyatları bilmem ne fiyatları, o bu fiyatları, bu fiyatları.
Hı hı. Bu da yani.
Şimdi sizde de herhalde öyle bir şey tahmin ediyorum değil mi?
Ee, çok aşırı değişiklik olmazsa yansıtılmıyor. Çok ciddi anlamda ekonomik, yani çünkü fiyatlama politikası oluşturulurken, tabii benim uzmanlık alanım değil aslında ama bildiğim kadarıyla ifade etmeye çalışayım. Ee, sigorta fiyatlama politikası oluşturulurken bir projeksiyon oluşturuluyor ve deniyor ki yüzde yüz altmış, yüzde yüz yetmişe kadar değişiklik olursa bu belirlediğimiz şartlarda müşterimize yansıtmayalım. Es geçelim. Ama çok ciddi, bunun üzerinde bir rakamda olursa e, bilgilendirme yaparak, tabii ki müşteriye bilgilendirme yaparak e, kullanmış olduğunuz poliçeler şu, şu, şu sebeplerden dolayı e, artışa gitmiştir. Sizde de prim artışına yol açacaktır. Devam etmek istiyorsunuz ya da istemiyor musunuz gibi soruluyor. E, müşteri devam etmek isterse tabii yani değişiklik önerisi yapılabiliyor, teminat yapısı değiştirilebiliyor, başka bir plana geçmesi önerilebiliyor gibi birçok nokta yapılabiliyor aslında.
Tabii alternatifler de sunuyorsunuz değil mi? Doğru mu? Şimdi e, değişik değişik firmalar var isim olarak. E, pek çok e, pek çok firmayı da ben değerli buluyorum. Mesela bu özellikle e, sigorta alanında, sağlık firmalarında çok, yani sağlık sigortası yapan firmaları değerli buluyorum ve çalışmaları da çok e, kurumsal.
Hı hı.
Şimdi siz kendi firmanızı, isim istemiyorum ama kendi firmanızı Sektördeki yerini ve konumunu ya da yaptığı işleri, risk yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı.
Hangi o büyük resme baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Hı hı. Şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Çalıştığım sigorta şirketi iki bin on dokuz yılında yapılanma sürecine girdi ve çok uluslu şirket haline dönüştü. Normalde yabancı bir yatırımcı şirketi satın almış oldu. Ve şu an hem sağlık sektörüne, sağlık sigortacılığı alanına hem de entegre sağlık hizmetleri denilen tüm hasta bakımından evde bakımına kadar her şeyi kapsayan genel kapsamda bir sigortacılık anlayışına büründü. Bu açıdan çok kıymetli buluyorum. Hem şirketin büyümesinin sağlanması açısından hem de risk yönetimi olarak bizden beklenen noktaların daha fazla artması ve önemimizin artması noktasından kıymetli buluyorum. Çünkü yeni bir sektöre girilecek, yeni bir alana girilecek ve bununla ilgili bizden geri bildirimler fazlasıyla beklenecek, beklenilecek konuma gelecek. Bu riski alalım mı? Bu yatırımı yapalım mı? Bu yatırım yapmışken hangi değişkenler olursa yatırımdan kaçınalım ya da hangi, bu değişkenler olursa ne yapalım? Başka bir sektöre mi gidelim? Transfer mi edelim? E, outsource iş, işlemine mi gidelim gibi birçok konuda bizim görüşümüze de başvuracak, başvurmak durumuna geliyorlar. Toparlayacak olursam e, çalıştığım şirket şu an sa- e, sağlık sigortacılığında sadece uzmanlaşmasını yapmış durumda ve Türkiye e, piyasasında şu an ikinci durumda e, sigortacılık anlamında.
Evet.
E, ve dolayısıyla e, bu hizmetleri de beraberinde düşündüğüm zaman
Birinci olan grubun e, hastaneler olduğunu da biliyorum.
doğru.
İkinci olan grubun da hastaneler olduğunu biliyorum.
E, aslında
Aslında belki de en doğrusu o.
evet. Aslında bakarsanız e, o yapı biraz değişiyor. E, isim vermediğim için şey yapmayayım ama e, çünkü e, sağlık grubuyla sigorta grubu tamamen ayrıldı aslında.
Değişiyor mu?
Sadece stratejik işbirliği, ortaklığı devam ettiği için isimde de kaldı o. As
Yani bir cepten öteki cebe değil midir aslında bakın.
değildi. Aslında şu anda değil. <laughs> Eskiden normal öyle olurdu ama şu an için değil.
Eskiden öyleydi galiba, değil mi?
E, çünkü benim çalıştığım şirket en azından sağlık e, grubu kısmından komple ayrıldı. Tamamen yabancı bir yapılanmaya gitti ve bu yapılanma da oldukça global bir firma. Yani seksen sekiz ülkede faaliyet gösteren bir gruptan bahsediyoruz. O grubun Türkiye'ye gelmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, çok değerli benim için de bilgilerimi koymak açısından.
Peki ben hemen şeyi soruyorum. Bu reasürans firmaları e, Türkiye'deki etkinliği nedir ya da e, garantörlüğü nedir?
E, hangi anlamda nedir tam olarak?
Yani şimdi reasürans firmaları sizin poliçelerinizi ya da sigorta Hı. işlemlerinizi garanti altına alınan kurumlardır. Hı. Doğru mu söylüyorum?
Doğru.
Evet. Şimdi e, Türkiye'deki sigortacılık faaliyetlerine nasıl bakıyorlar? Önce onu sormak Hı. lazım. Sonra bu faaliyetleri e, garant, garantörlüğünü yaparken herhangi bir sıkıntı doğuyor mu? Yani e, karşılığını bulamadığınız bir işlemin içinde olabiliyor musunuz?
Hı hı. E, sağlık tarafı için bahsedeyim. Sağlık sigortacılığında çok e, kendi çalıştığım firmayı da için en azından çok e, Re- reasürans firmasını kullanmıyoruz şu an için.
Kullanmıyorsunuz.
E, ama diğer sigorta şirketlerinde biraz problem olduğu vakti zamanında. Çünkü Türkiye'de sigortaya bakış açısı ne yazık ki e, daha çok emekleme aşamasında. E, geçmiş deneyimlerin de etkisi tabii ki bunların e, çok önemliydi. Ve sigortaya biraz e, en basit tabiriyle aldatma olarak bakılıyordu. E, dolayısıyla hani sigorta yaptırıyorum ama çok bir faydası dokunmayacak, zor durumda kaldığım zaman da bana destek olmayacak şeklinde bir bakış açısı vardı. Dolayısıyla e, başlarda kötü bir durumdaydı bu yapılanma. Ama son dönemlerde e, daha fazla S D D K'nın kurulması, etkin hale gelmesi ile bu, bu durumun da ortadan kalktığı görülüyor ve daha fazla destek oluyor. Şu an için sigortacılıkta en azından böyle bir problem ortada kalkmış durumda.
Peki, şimdi poliçeniz var ve siz acilden hastaneye gittiniz. Acildeki kişi hemen sizin özel sigortanız var mı, S G K'lı mısınız diye soruyor.
Evet.
Özel sigorta varsa hemen o rakam birken bir, <laughs> bir buçuk yapıyor <laughs> ve hemen sigorta yetkilisini arıyor. Diyor ki işte şu şu poliçeli hastanız geldi, biz tedavi altına aldık, bu konuda onay veriyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi karşı taraftaki e, risk yönetiminden bir kişi midir?
Hı hı. Risk kabule düşüyor aslında bizim kendi özelimizden bahsedecek olursak.
Evet.
Ama burada bir güzellik var. Az önceki sorunuza da biraz paralel olacak bu durum. Kendi çalıştığım grupta bununla ilgili bir, bir yapay zeka uygulaması kullanılıyor.
Öyle mi?
Yani A X grubu bir hastalık için hangi tetkikler gerekir? E, fazla tetkik var mı? Bu tetkik varsa detay e, röntgen çalışması isteniyor sonuç itibariyle. Yani bir e, kişi sigorta olduğunu görüp dört tane, beş tane ilave tahlil yazmasın diye böyle bir yapay zeka uygulamasıyla kontrol konulmuş durumda. Bunun sonuçlarını da dönem dönem kıyaslıyoruz tabii ki. E, bakıyoruz. E, hani bir aşım var mı, bir sigorta ya da sağlık grubunda bununla ilgili daha fazla yoğunlaşma var mı? Bunları kontrolünü sağlıyoruz. Özellikle iç kontrol olarak.
Şimdi bakın ben bir tane başıma geleni anlatayım size. Bir dönemde benim böbrek taşım varmış. Haberim yok. Bir gece ansızın böyle sancı tuttu. Arkadaşım beni hastaneye götürdü. İyi bir hastane. Önce bana bir kalp grafisi çektiler. Dediler ki kalbinizden rahatsızlığınız yok. Ben de diyorum ki bravo diyorum. Yani benim diyorum kasıklarım ağrıyor. Sonra tabii ilk yapacakları şey ultrasonla bakmak olacak tabii yani. Sonra evet dediler, sizde böbrek taşı var. Çeşitli işte e, rahatlatıcı şeyler verdiler, ilaçlar verdiler. Sonra da sigorta şirketini aradılar. Bir de özel sigorta sigortalıyım. Büyükçe bir sigorta. O adı hani bir numaraya yerleşen sigorta.
Anladım.
Karşı taraf soruyor, diyor ki kalp grafisini niye çektiniz diyor.
Evet.
O da diyor ki işte efendim kalpten şüphelendik. Ya diyor bunda diyor kalpten şüphelenecek bir durum yok.
Ben diyor bunu ödemem diyor. Öbür tarafta diyor ki kalp grafisi çektik, onun parasını kim verecek?
Evet.
Ben kaldım ortada. Dedim ki ya arkadaşlar siz eğer bu kalp grafisi çeken aletin parasını hani günde on defa çekilecek, on defa yazılacak kenara para olarak şarj edilecek ve cihazın parası çıkacak diyorsanız e, ben sizle uğraşırım dedim. Ben gazeteciyim çünkü.
Evet.
Çünkü sizin uzmanınız eğer, çünkü ben şöyle de bir duyum aldım. Ben araştırmacıyım mesela. O hastalığım sırasında bile konuşmaları dinleyebiliyorum. Öteki diyor ki mesela yanındaki adama ya kalp grafisine ne gerek var diyor. Olsun diyor, istediler diyor, yazın diyor. Böyle enteresan şey. Hı hı. Şimdi burada mesela sigortanın risk yönetimi ne yapar?
Ee, aslında çok doğru bir örnek olmuş. Ee, diğer firmanın yaptığı uygulama da çok doğru bir uygulama. O örnekten gidecek olursak normalde yapılması gereken önce provizyon sürecini işletmesi idi. Ee, tetkikimiz bu, şüphemiz bu, böyle bir şey çekmek istiyoruz. Uygun mudur diye sorulması gerekiyor. Çünkü bu sorulmuş olsa en baştan sigortanın belirlemiş olduğu kriterlere uymadığından zaten bunu çekmeyin diye bir uyarı sinyali gidecekti. Ee, burada e, risk yönetimi olarak aslında bizim e, iletmek istediğimiz konular bu. Bu senaryolar doğru çalışıyor mu? Gerçekten doğru veri üretmiş mi? Mesela böyle bir olay bizim şirketimizde gerçekleşmiş olsaydı ve böyle bir senaryo sonucu ortaya çıkmış olsaydı ve bir geri bildirim almış olsaydık doğru yerde izleyecektik. Ee, diğer taraftan çıkmamış olan durumlar bizim açımızdan aslında olumsuz değerlendirilmesi gereken ve stratejilerimizi değiştirmemiz gereken konular olarak değerlendirilebilecekti.
Ya da diyelim ki risk yönetimi e, hastane açtığı zaman kardeşim siz acil servis değil misiniz? Acil servise gelen hiçbir hastadan para alamazsınız.
Deme ihtimalimiz var. Şu, burada şunu belirteyim yalnız. E, risk yönetimi olarak karar merci olmuyoruz hiçbir, hiçbir yerinde. Sadece üst yönetime diyoruz ki böyle böyle durumlar var. Bu riskler sizin faaliyetlerinizi etkileme ihtimali yüksek. E, karşınıza da büyük sorun olarak çıkabilir. Ya aksiyon alalım ya da bunlarla ilgili başka bir yöntem uygulayalım gibi bir öneride bulunuyoruz sadece.
Peki e, şimdi risk yönetimi olarak firmanızda bir görev icra ediyorsunuz.
Hı hı, evet.
E, mesela yaptığınız işlemler e, başka rakip firmalar ya da benzer firmalarla ilgili kıyaslıyor musunuz? Kıyaslama yaptığınız zaman hangi sonuç çıkıyor? Artı eksi?
Hı hı. Ee, şöyle söyleyeyim, sigorta şirketinde çalışıyorum şu an için. Sağlık sigortacılığında çalışıyorum. Bir numaralı rakibimiz var. Onunla ilgili tüm kıyaslamalarımızı ve benchmarkımızı yapıyoruz. Ee, ama önümüzdeki yıldan itibaren, özellikle iki bin yirmi dört yılından itibaren sağlıktan biraz daha entegre sağlık hizmetleri ve hasta bakıma kayacağı için şu an Türkiye'de çok fazla rakibi olan konumda olmayacak çalışmış olduğum şirket. Bize iş düşecek sadece. Burada bize riskleri belirleyin. Bu konulara biz yatırım yapacağız ama doğru muyuz? Ee, ne öneriyorsunuz? Hangi riskler var? Bu riskleri aldığımız zaman benim getiri durumum ne kadar etkilenecektir? Sonuçta şirketler baktığımız zaman getiri için çalışır genel olarak.
Evet.
Ee, Bize, biz onlara raporlama yapmak zorunda kalacağız.
Bir ticarethanedir sonuçta. Evet.
Buraya girin ya da girme konusunda şöyle çekincelerimiz ama siz bilirsiniz şeklinde raporlamalarda bulunacağız sonuç itibariyle.
Şimdi Allah e, korusun diyelim. Çünkü niye? Deprem bölgesinde yaşıyoruz.
Evet.
Yani en son işte Kahramanmaraş depremini gördük. E, yüzlerce insanımız gitti, hayatını kaybetti. Şimdi sigorta açısından, sigortacılık açısından o da bir yıkım aslına bakarsanız. Tamam diyeceksiniz garantör, işte biraz önce reasürans firmalarından bahsettim. Ama öte yandan da bir, bir gerçek var. Yani yüzlerce insanın can ve mal kaybını karşılamak çok da kolay bir şey değil. Bakın geçenlerde açıkladılar. Türkiye ekonomisine yüz, yüz milyarın üstünde bir rakama mal olmuş.
Evet.
Şimdi hangi sigorta şirketi yüz milyarın üzerindeki bir rakamı tazmin edebilir ki? Edemez. Ama sonuçta e, sigortacılıkta bir şey, e, gerçek. Onun üzerine kurulmuş bir gerçek yani.
Ee, zaten aynen, evet, onu diyecektim tam olarak. Sigorta zaten bu riskleri göze alınarak faaliyet gösteriyor. Çoğunlukla bunların olmayacağını düşünerek faaliyetleri yapıyor ve belli bir marj bırakıyor zaten. Bunların olmayacağını düşünüyorum ama beş yılda bir, on yılda bir, yirmi yılda bir çok büyük felaket olursa benim yedek planım var mı? Tüm sigorta şirketleri risk yönetiminin desteği burada aslında.
Evet, B planı var mı?
Yani böyle bir durum ortaya çıkarsa sigorta ne gerekir? Sigortaya ne kadar sermaye koyması gerekir? İlave sermaye gerekir mi? Gibi konular direkt bizim e, ilgi alanımıza girdiği için onlara bakıyoruz zaten. Bakılmış da oluyor zaten.
Peki, risk yönetimi alanında görev almak isteyenler, ne diyorsunuz bu kişiler hakkında? Nasıl, kendi nasıl tav- yani o tavsiyeniz de nedir?
Kesinlikle tavsiye ediyorum öncelikle.
Bir hazırlık gerekiyor tabii. Yani bir altyapı gerekiyor. Ee, ya da bir kimlik, o nasıl, hangi kimlikte olmalı?
Bir kere e, nerede çalışıyorlarsa olsunlar, bankacılıkta çalışıyorlarsa finans alanını çok iyi bilmek. Sigortacılıkta çalışmak istiyorlarsa sigortacılığı ve aktüerya kısımlarını çok iyi bilmek ve onunla ilgili hakim olmaları gerekiyor. Çünkü çok fazla değişkenlik içerisinde çok fazla hızlı aksiyon almanızı gerektiren noktalar var. Buna hakim olmamak, e, riski doğru okuyamamak ve yönetememek anlamına geleceği için başarısız sonuçlara neden olabileceğini düşünüyorum. Çok fazla birimle muhatap oluyoruz aynı anda. E, zamanımız kısıtlı ve dolayısıyla zaman yönetimi çok etkin kullanılması gereken, stres yönetimleri oldukça önemli olan konular. Bir de tabii iletişimimizin çok güçlü olması gerekiyor. Çünkü birden fazla birimi tek bir paydaya yöneltmek, kabul ettirmek çok kolay bir iş, iş değil açıkçası. Dolayısıyla bu, bu alanda faaliyet göstermek isteyen arkadaşlara nacizane tavsiyem biraz da budur. E, sabırlı olmaları da gerekir ve hedef odaklı da olmaları gerekir. Bu şekilde düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de benim için de çok faydalı bir e, süreç oldu. Çok teşekkürler.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.